Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Ben Trend Haber. Kardeşlerim dizisinde büyük kazadan sonra peki neler yaşanacak? Dizi muhtemel olması gereken olaylar ve bu kazada kimler kazadan kurtulacak, kimler ölecek? Tüm detaylar bu videomuzda arkadaşlar. Videomuzu sonuna kadar izleyip detayları kaçırmayın derim. Kardeşlerim dizisi yeni sezonda bizleri neler bekliyor? Sizleri daha fazla bekletmeden Kardeşlerim dizisinde yeni sezon bizleri bekleyen muhtemel olaylar bu videomuzda açıklayacağım. Dilerseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere Kardeşlerim dizisi sezon finali bölümüyle büyük bir kaza yaşanmıştı. Kardeşlerim dizisini sevenler bu kazada kimler nasıl kurtulacak, kimler ölecek yeni sezonunu merakla bekliyorlar. Peki bu analiz videomuzda bu kazada kimler yaşayacak, kimler ölecek diye soran arkadaşlar için yaşayacak isimler Ömer, Doruk, Asiye, Hüsem, Süsem, Suna ölmeyecektir arkadaşlar. Sarp ölmeyecektir. Bu karakterler yeni sezonda Kardeşlerim dizisinde devam edecektir. Sarp karakter için diziden ayrıldığına dair sosyal medyada dolaşan haberler asılsız gibi görünüyor. Çünkü Sarp karakter için herhangi bir açıklama yapılmadı. Yeni sezonda muhtemel olması bekleniyor. Öte yandan bu büyük bir kazada illaki birinin ölmesi gerekiyor arkadaşlar. Herkes sağ kurtulamaz. Bu karakterimiz ise Ahmet karakteri olacaktır arkadaşlar. Ölen karakterimiz Ahmet karakteri diziye veda edecektir. Bu kazadan ölerek veda edecektir arkadaşlar. Yeni sezonda artık lise hayatının sonrası üniversite hayatına geçilmesi, bu konuların işlenmesi bekleniyor. Bu analiz videomuzun burada sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olmak isteyenler videoyu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bana destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.